Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoya hoş geldiniz. Ben Semata. Bu videoda Play Store'daki en iyi beş korku oyununu çekeceğim. Tabi bu benim görüşüm, benim oynadığım korku oyunlardan olacak. Umarım siz de beğenirsiniz bu oyunları. Semata'nın oynadığı beşinci sıradaki korku oyunu Köydeki Lanet. Bu bir Türk korku oyunu. Ben bunu ilk oynadığımda açıkçası e, çok beğenmemiştim. Fakat biraz incelediğimde fikrim değişti arkadaşlar. Çünkü henüz daha gelişme aşamasındaymış bu oyun. Açıklaması şöyle oyunun. Bu bir oyun değil çünkü başrolde sensin. Bu bir korku oyunu çünkü bu korkuyu yaşayacaksın. Psikolojik gerilim ve korku öğeleri ile bir korku ve gerilim oyununda aradığınızı bulacaksınız. Çünkü bu oyunu geliştirirken ben bile korktum. yedi farklı dil seçeneği bulunan bir oyun, kendine has doğaçlama senaryo, yeni nesil yüksek kalite grafik, gelişmiş kontrol ve grafik seçenekleriyle güzel bir korku oyunu. Bence evet, grafik görüntüler başarılı fakat seslendirme ve alt yazısı bir o kadar kötü. Bu konuda kendilerini biraz daha geliştirmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Oyunun hikayesi güzel. Şu an sadece en son oynadığımda bir bölüm vardı. Umarım en yakın zamanda güncelleme gelir ve yeni bölümler eklenir. Bir şans daha, yeni bölümler eklendiğinde bir şans daha vermek istiyorum. Yani fena değil, oyunu indirip deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, benim dört numaram Case Animatronic arkadaşlar. Ee, bu oyunun açıklaması, kelimenin gerçek anlamıyla korkunç ve zorlu bir birinci şahıs hayalet korku oyunu. Kimliği belirsiz bir hacker polis merkezinin kontrolünü ele geçirmiş, tüm çıkışları kilitlemiş ve elektriği kesmiş. Etrafta gittikçe yaklaşan garip metalik sesler duyuluyor. Sen, Dedektif Bishop, bu işten canlı çıkabilecek misin? Polis merkezine hoş geldin. Burada geç saatlere kadar çalışmak bazen trajik sonuçlara yol açabiliyor. Adın John Bishop, işten başını kaldırmayan, yorulmak nedir bilmeyen, gece yarılarına kadar soruşturmalar üzerinde çalışan bir dedektifsin. Uykusuz, yorgun bir geceyi daha merkezde çalışarak geçirirken eski bir dostundan beklenmedik garip bir telefon alıyorsun ve tüm dünyan alt üst oluyor. Temel özellikleri şöyle oyunun: saklan, bulunduğun yerdeki nesneler hayatını kurtara-, kurtarabilir. Dolaba veya masanın altına saklandığında animatronikler seni göremiyor. Sürekli hareket et, sürekli hareket halinde olun. Bir animatronikle karşılaşırsan bile kaçıp kurtulma şansın var. Her şey sana bağlı. Bulmacaları çöz. Bu ürkütücü kaosun sebebini bulmaya çalış ve korkutucu görevleri tamamla.
Dinle, sadece gördüklerine güvenme, etrafındaki sesleri dikkatli dinle. En siz gelen ses bile durumu tümüyle değiştirebilir. Hayatta kal, tek bir yanlış hareketin seni ölüme götürebilir. Korku oyunları seviyor musun? Bu oyundan kesinlikle sıkılmayacaksın. Tansiyonun sürekli zirvede kalacak. Evet arkadaşlar, oyun gerçekten çok güzel ama zor bir oyun açıkçası. Ben bir bölümde takıldım ve orayı bir türlü geçemedim. Ve bu yüzden de oyuna devam etmek istemedim. Oyunu bitiren varsa alta yorumlara yazabilir. Gerçekten merak ediyorum, bu oyunu takılmadan bitirebilen var mı? Evet arkadaşlar, benim üçüncü korku oyunum mister Meat. Bu oyun da güzel bir oyun. Benim üç numaramda yer alıyor. Şimdi oyun hakkında bir açıklama okuyorum. Zombi ve veba mahallenize geldi. Komşunuz kasap kanın aç olduğu bir zombidir. Ruhu yok, sadece öldürmek istiyor. Kan ve taze et yemek istiyor. Perili bir ev ve bir hapishane arasındaki karışımda seri katil ve evi oldu. Bay Meat olarak bilinen ürpertici zombi ciddi bir ceza davasıdır. Yeni rehinesi mi? Bir kız, perili bir ev gibi görünen bu hapishane evinde kilitli. Ölüm onun peşinde. Korkutucu zombi komşunuz onu öldürecek. Tabii kimse kaçırmazsa. Görevin onu kurtarmak ve hayatta kalmak. Korku oyunu macerası nasıl yapılır? Yürüyen ölüler hamlelerini duyabilir. Bu kendi yararına kullanılabilir ve onu yanlış yönlendirmek için saklanabilir. Gözleri seni yakalarsa seni öldürmek için peşinden gelir. Seri katilin evinde canlı kızı kurtarmak için bulmacaları çözün. Silahı kullan ve keskin nişancı ol. Bu oyunun ihtiyacı olan zombi avcısı ol. İşlem garantilidir. Hapishane molası sırasında mükemmel ortam sesleri ve grafiklerin tadını çıkar. Gerçek, ürpertici ve korkutucu bir keskin nişancı zombi avcısı deneyimi istiyorsanız şimdi mister Meat oynayın. Yürüyen ölü komşuya karşı tam bir deneyim için kulaklık tavsiye ediliyor. Her güncellemede bu ceza davası çözmek için yeni içerikler mevcut. Bu oyunda harika bir oyun arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim eğer bu tarz oyunları seviyorsanız. Bulmacalar ya da işte ipuçları, görevleri yerine getirmek için çok eğlenceli bir oyun. Şeyden, mister Meat'ten kaçmaya çalışıyorsunuz ve saklanabileceğiniz çok güzel yerler var. Görevleri, kapıları açmak için bir yerlerden ipuçları bulmanız gerekiyor. Çeşitli aletler bulmanız gerekiyor. Eğer bu tarz hayatta kalma oyunları seviyorsanız tavsiye ediyorum. İndirip deneyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, iki numarada benim gerçekten favorim olan bir oyun var. Antarktika seksen sekiz. Bu oyunu zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyen, bilmeyenler için de ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Bu korkunç oyunda kendinizi Antarktika'da bulacaksınız. Burada canavarlar, silahlar ve macer-, maceralarla dolu korkunç bir bilim kurgu hikayesine dalın diyor. Antarktika'nın sakladığı korkunç yaratıklarla yüzleşmeye hazır mısınız? Kendinizi ve insanlığı kurtarabilir misiniz? Oyun Antarktika bir istasyonda gerçekleşir. Geçtiğimiz altı ay boyunca babanız Vladimir Efimov'un keşfi, buz delme ve içinde bulunan tarih öncesi mineralleri keşfetme ile uğraştı. altı hafta önce keşif iletişimi durdurdu. dört kişilik bir kurtarma ekibinin bir parçası olarak orada ne olduğunu bulmalısınız. Korkunç oyunları ve korku oyunlarını seviyorsanız bu korkuyu kesinlikle seveceksiniz. Korku oyunu Antarktika seksen sekizin özellikleri: birden fazla sonla heyecan verici bir hikaye, çeşitli canavarlar ve hikayeler, harika grafikler, orijinal yazarın müziği, hardcore bulmaca, mükemmel korku, yoğun oyun, ani çığlıklar ve korkunç bir atmosfer. Bu oyunda da diğer oyunlarda olduğu gibi kulaklıklarla oynamamızı öneriyor. Bu oyunda Türkçe seçeneğinin olması çok iyi arkadaşlar. Hikayeyi anlamamıza gerçekten yardımcı oluyor bulmacaları çözerken de, bölümleri geçerken de. Onun dışında grafik çok iyi. Canavarlar, işte kullandığımız silahlar çok iyi. Bir de en önemlisi oyundaki hikaye çok başarılı arkadaşlar. Çok iyi geliştirilmiş bir oyun. Umarım bunun ya ikisi ya da farklı bir yerdeki, yani aynı oyunun yapımcısından farklı bir yerde hayatta kalma ya da kurtarma oyunu gelir diye umut ediyorum. Android'de oynanabilecek en iyi oyunlardan biri bence. Ve bir numarada Death Park iki var arkadaşlar. Death Park bir de çok başarılı ama Death Park ikiyi ben daha çok sevdim. Death Park bir de oynayabilirsiniz tabii ki. Death Park ikiyi Death Park ikiyi birçoğunuz eminim ki biliyorsunuzdur ve severek oynuyorsunuzdur. Ben neredeyse bir üç dört defa herhalde bitirdim, bütün bölümleri oynadım. Şimdi bilmeyenler için ufak bir bilgi vermek istiyorum Death Park hakkında. Death Park iki, dehşetten sağ çıkın ve korkunç palyaçonun sırrını öğrenin. Maceranıza en iyi korkutucu oyunlardan ve tüyler ürpertici korku oyunlardan birinden başlayın. Korku içinde kendinizi sırlar, canavarlar ve maceralarla dolu ürpertici bir şehirde bulacaksınız. Harekete geçin ve kız kardeşinizi palyaçodan kurtarın.
Ölüm Parkı'nın gizemini ve korkunç palyaçonun kökenini öğrenin. Sokaklar, hastaneler, mezarlık, kanalizasyon ve askeri üs dahil sekiz büyük yeri ziyaret etmelisiniz. Bilmeceleri çözmek ve korkunç palyaço ve çeşitli canavarlarla savaşmak için gerçek dünya ile uyku arasında hareket edebileceksiniz. Bulmacalara özel önem verdik. Artık iki zorlu seviye var. Ayrıca bulmacalar her macerada değişiyor. Ölüm Parkı ikiyi zorlu bulmacalarla tamamlamaya çalışın. Bunu sadece birkaç oyuncu yapabilir. Death Park ikinin özellikleri gerçekten korkutucu palyaço ve çeşitli canavarlar ve silahlar. sekiz oyun sonu, sonuç size bağlı. iki zorlu seviyesine sahip benzersiz bulmacalar. Büyük dünya, sekiz farklı lokasyona sahip tüm şehir. Mükemmel grafikler, orijinal yazarın film müziği, nihai korku deneyimi. Play Store'da bulabileceğiniz en güzel ücretsiz korku oyunu diyebilirim arkadaşlar bu oyun için. Gerçekten çok başarılı, başarılı grafikler, işte bulmacaları, oyunda çıkan ani animasyonlar gerçekten korkuyor. İnsanı bir ürpertiyor bu oyun ve daha çok insanın oynayısı geliyor bu oyun sayesinde. Eğer siz de macera, canavarlarla dolu, güzel hikayeli, hayatta kalma oyunları seviyorsanız bu oyunu mutlaka indirin. Play Store'da ücretsiz bulabilirsiniz bu oyunu. Play Store'da bulabileceğiniz benim top beş korku oyunu listem böyleydi arkadaşlar. Umarım içinden sizin de beğendiğiniz, oynamadığınız, bu video sayesinde öğrenmiş olduğunuz oyunlar vardır. Mutlaka hepsini deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.